Bu hafta da senaryoma ilham kaynağı olabilecek bir sürü medyayla karşılaştım. Geçen hafta bahsettiğim gibi bu hafta izlediğim bir filmin yanında koca bir oyun serisinden de bahsetmek istiyorum. Bu serinin adı Metal Gear Solid serisi. Ben bu seriyi tam anlamıyla bu sene bitirdim. Uzun süre film izlettirmedi diyebilirim. Hatta hayatım boyunca ilk defa filmlerden bu oyun serisini bitirmek için bu kadar uzak kaldım. Kısa bir seri değil kesinlikle. Bu serinin 1987 ve 2015 arasında 10 tane oyunu var oynadığım. Bu oyunlar sırasıyla Metal Gear, Metal Gear 2 Solid Snake, Metal Gear Solid, Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty, Metal Gear Solid 3 Snake Eater, Metal Gear Solid 4, Metal Gear Solid Peace Walker, Metal Gear Solid Portable Ops, Metal Gear Solid Ground Zeroes ve Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Ve hikayeyi tamamlamak için cidden 10 oyunun da oynanması şart. Oyunlar eski MSX makinelerinden modern PS4 makinelerine kadar uzanıyor ve hepsi birbiriyle bağlantılı. Tabii ki oyunların içeriğine bu videoda girmeyeceğim. Fakat oyunların kalbinde yatan temalar aile, askerlik ve beraberinde bu askerlerin yani piyonların etrafında ve kendilerinde gördükleri sıkıntılar diyebilirim. Tam hikayeyi anlatmam ancak başka bir video ile olabilir. Çok çok uzun, çok çok köklü bir hikayesi var çünkü bu oyunun. En son oyunu bitirdiğimde gözlerim apaçık, hem şok hem de açıkçası gözlerim biraz sulanmışken çok etkilendiğimi derinden hissettim. Savaşın bizde bırakabileceği ağır yüklerin sonuçlarını düşündürttü bana bu oyun. Ve bu oyun serisinin binlerce sahnesinden aklımda kalan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Bu son oyunda. Eğer sahneye bir açıklama vermek gerekirse, bağımsız askeri üssümüzde bulunan ve oyunun başından beri komutanlarına itaat eden ve saygı duyan bir sürü asker var burada. Üste bir virüs çıkmış, virüs üstten dışarı çıkarsa tüm insanlık için tehlikeli olur. Bu nedenle karantina bölgesine gidip mecburen bize saygı duyan ve onların çocukluk kahramanı olan komutanları, yani biz onları öldürmek zorunda kalıyoruz. Onlar bize asker selamı verirken, karşımızda titrerlerken, her şey için teşekkür ederken onları öldürmek zaten çok yıkıcı ve üzücü bir şeyken sahnenin devamı da şöyle.
There's nothing we could have done for them. We're all grateful, boss.
It's your fault! They're dead because of you!
What?
He's right. I killed him with my own hands.
They were on your side! I'm on your side! And you turned them all to ashes!
They wanted you to shoot. It was that or be burned alive. Come on. Let's get this over with.
Wait. I won't scatter your sorrow to the heartless sea. I will always be with you. Plant your roots in me. I won't see you end as ashes. You're all diamonds.
We're not burying them at sea. What then?
We'll make diamonds from their ashes. Take them into battle with us.
A shining light to our brothers in arms. Even in death.
We are diamond dogs.
İşte bu tür sahnelerle dolu bir oyun serisi bana şu anda kafamdaki fikirleri verdi. Geçen hafta söylediğim iki senaryo fikrini birleştirme fikri geldi aklıma. Tabii bu fikir kafamda tam olarak oturmadı. Haftaya daha çok oturur diye düşünüyorum. Şimdi izlediğim filme geçmek istiyorum. Alfred Hitchcock'tan Dial M for Murder. Tenisi yakın zamanda bırakmış bir adam karısının onu aldattığını öğrenir. Bunun üzerine 20 yıl önceki okul arkadaşının karanlık işlerini bir tesadüfle öğrendiğinde ona şantaj yapmak, karısından intikam almak için onu arkadaşını öldürtmek üzere bir plan yapar. Karısının onu aldattığı kişi bir cinayet romancısıdır. Eski tenisçimiz Tony Vandis harika bir planla eski okul arkadaşı Charles Swan'ı karısını öldürmeye zorlar. Cinayetin saati, yeri, kısacası her şeyi bellidir. Cinayet yazarımız Mark Halliday'in filmin başlarında "Ben mükemmel cinayete inanmam, mükemmel cinayet kağıt üzerindedir" demesi o gün olacak cinayetin habercisidir. Çünkü tüm planlara rağmen cinayet gerçekleşemez. Charles Swan, Tony Vandis'in karısı Margot Vandis'i öldürememiştir. Margot onu öldürmeye gelen katilini öldürmüştür. Şimdi ya Tony polisleri kandıracak ve cinayet yazarı Mark Halliday'in sözünü yanlış çıkaracak ya da Margot'un masum olduğu ortaya çıkacaktı. Yönetmen Hitchcock olduğu için her şeyin siyah beyaz olmayacağını bilmenizi isterim. Hikayede ne olacağını kestirmek en sonuna kadar çok zor. Çok akıllı gözüken polis cinayeti çözemeyecek kadar yetersiz, çok yetersiz görünen bir delil aslında çok yeterli olabilir. Hem Margot'un masum olabileceğini kanıtlamak hem de masum olamayacağını kanıtlamak için tabii. Baştan sona çok eğlendim filmde. Verilen hiçbir bilgi veya hiçbir detay gereksiz değildi. Ama her şeye yorulabilirdi. Bu film senaryoma bir gizem öğesi ve bir yanlışlık öğesi eklemem için bana ilham verdi. Yanlışlık öğesinden kastım filmin başında yanlış bilgi vermek. Fakat filmin verilen bilginin yanlış değil, sadece farklı perspektifte olduğunu göstermek. Yazdığım senaryonun klostrofobik bir etkisinin de olmasını istediğimden anlattığım filmde olduğu gibi tek bir mekanda geçmesini sağlayacağım. Bu hafta beni etkileyen iki şarkı daha var. İlki çok sevdiğim Pet Shop Boys'dan It's a Sin. Bu şarkıyı ilk Bronson filminde duydum ve sözleri beni gerçekten çok etkiledi. Şarkının sözlerini karakterlerimin üzerinde, alnında, zihninde yazılı olduğunu belirtmek istiyorum.
When I look back upon my life, it's always with a Sense of shame. I've always been the one to blame.
Diğer şarkı ise Metal Gear Solid 3 oyununda duyduğum Cynthia Harrell'den Snake Eater. Bu James Bond'umsu şarkıyla ve aynı zamanda oyunların etkisiyle karakterlerimin asker olmasını planlıyorum.
I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else.
Fakat fikir tam olarak kafamda oturmadı. Haftaya biraz daha oturmuş olacak. Haftaya filmin görüntüsünün nasıl olacağı ile ilgili düşünmek istiyorum. Jodorowsky, Nicolas Winding Refn, Gaspar Noé gibi yönetmenlerin filmlerinden veya film için ne uygunsa ondan bahsedeceğim. Son olarak ise okuduğum kitaptan bahsedip videoyu bitirmek istiyorum. Oğuz Atay'dan Tehlikeli Oyunlar. Kitabın hikayesinden çok karakterleri beni etkiliyor. Hepsi Oğuz Atay'ın bir parçası gibi. Kaybetmiş, yıkılmış insanlar. Bu kitapta okuduğum karakterlerin kendi yazdığım karakterlere ne kadar çok benzediğini görmüş oldum. Tüm hafta yaptıklarım bunlardı.